Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyorum diyorum ve pes 2021'de bu kez biraz farklılık yapacağız. Önce MyClub'de takım oluşturup ve top açılımları yapacağım. Daha sonrasında yine TFF 1. Lig'den Süper Lig'e çıkma mücadelemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Ben izlemeye devam edin. Her şey gönlünüz olsun diyorum. Evet arkadaşlar, bu ara Cyberpunk 2077'de çekmeye başladım. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Hemen MyClub'e şuradan giriş yapalım. Dediğim gibi önce güzel bir hemen bir takım oluşturacağız hızlı bir şekilde. Daha sonrasında ödüller alacağım. Sonra top açılımları yapacağım. Ve sonrasında yine TFF 1. Lig'den Süper Lig'e çıkma mücadelemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen takım adımızı oluşturdum şuradan. Lion Play Spor tabii ki. Takım adımı, daha doğrusu spikerin takım adını söylemesi şeyini ayarladım. Kiralanabilecek oyuncu olarak Lewandowski istiyorum. Forvet daha önemli benim için. <laughs> Şimdi evet, buradan bakalım ödül olarak kim varmış. Altın, daha doğrusu efsane ya altın oyunculardan varmış burada. Nereye gittik? Hollanda'ya gittik. Kim geliyor? Efsane oyuncu tabii ki. Kim bu? O kim? Ha, Robben. İyi. Arjen Robben. Fena değil. Ya bayağı bir düşük yapmışlar yalnız Robben'i burada. Niye bu kadar düşük olmuş? Yaklaşık 80 de bayağı düşük aslında Robben için ama yani bıraktığı şekilde öyle mi ayarlamışlar bilmiyorum. Neyse şimdi evet, ödüllerimiz burada. Ödüllerimizi alalım hemen. O ödülleri açalım. Takımı tekrar şeyini değiştirdim, amblemini. Şimdi İtalya'ya gittik. Gerçi sanırsam şey yoktu burada ya. Aynen Dybala direkt. Direkt yani ödül olarak Dybala var. Dybala'ya çıkarttık. Tamam. Onu da aldık. Şeyimi değiştireceğim zaten. Daha sonra yine Analig'deki takım formamı ve onları entegre ederim buraya da. Şimdi bu kez siyah top sürpriz. Yine İtalya'ya gittik. Yine Juventus'a gittik. Yok artık bu Juventus Dybala deme. Ha iyi. 13 numara kimdi Juventus'ta? Danilo. Danilo. Oo, sağ bek güzel. Güzel güzel, çok iyi. Evet, savunmamızı güçlendirelim, iyi olur burada. Bayern Münih'ten oyuncular var. Şimdi buradan açalım bakalım kimler var. Kaleci iyi olur. Şimdi Bayern Münih'e gittik. Bayern Münih'ten tabii ki siyah top. Kim bu? 19 numara.
Davies. İyi, güzel. Davies. Bu da sol bek. O çok güzel oldu vallahi. Tamam, harika. Sağ ve sol bekimizi hallettik. Bu bizim için iyi bir başlangıç oldu. Şimdi olan kadroyla bir tane maç yapacağım. Sonra buradan topladığımız puanlarla ve gelen ödüllerle bir kez daha şey açacağım.
Most perfect evening for a game of football, wouldn't they? It is an ideal circumstances have carried thousands of away supporters here too, and all of it adds up to make a terrific, a crackling atmosphere.
Kamera olarak bazı arkadaşlar uzak kamera seviyor ama ben çok uzak sevmiyorum. Bana bu bile aslında uzak ama yine de idare edelim bu şekilde.
The match, I think, will be quite a spectacle.
Şimdi bu karşılaşmanın tamamını yayınlamayı düşünmüyorum. Sadece özet gibi böyle net gol pozisyonlarının olduğu kısımları yayınlamak istiyorum.
Well, this really is a great venue. It adds so much started here.
Ve işte dediğim gibi bu maçı ödül almak için yaptım. Evet, bakın bütün yaptığımız her şey şu an ilk my club maçı olduğu için yaptığımız her şey bize ödül.
Castledine goes for goal! It's anyone's ball. Oh, real up to meet it!
Orta sahasına kafa vuruşu ve gol!
They've scored!
Ve 240 puanlık <laughs> yani güzel.
First blood!
Kafayla gol attığımız için ona da puan aldık.
And it's Robert.
Tamam, çok güzel. Şimdi Arjen Robben. Arjen Robben ceza sahasına çok güzel bir şut.
He's had a go!
Kaleci. Güzel bir plase vurdum fakat kaleci mükemmel kurtardı. Ceza sahasına doğru kafa ve top ağlarda.
Towering header! And yes, it's there!
Güzel. Çok hızlı başladık.
And
Arka arkaya iki gol.
Gois plays it long.
Ve uzun bir pas şimdi ileriye doğru.
Played into space out wide.
Dybala orta ceza sahasına, savunma uzaklaştırıyor.
Well, when the options aren't quite present in the box, it's the crosser's interest to hold on for the support.
Şimdi Lewandowski'de baskın var. Lewandowski. Lewandowski kaptın topu.
Oh, that's nice.
Lewandowski. Boşlukta birini arıyorum Lewandowski ile. Boşluk arıyorum daha doğrusu, iyi bir şut vurmak istiyorum Lewandowski'ye. Şurada şöyle bir plase vurayım. Hadi be, kapattılar.
Whose ball? Who's going to get there?
Baskın devam ediyor. Evet, bu arada gördüğünüz gibi sürekli puanlar alıyoruz yaptığımız her hareket için.
And they've been caught out here.
Şimdi güzel bir baskı Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski.
It's Lewandowski!
Bu kez affetmiyor Lewandowski.
And more and more and more.
Muhteşem bir plase golüyle 3-0 yapıyoruz.
The last act of the first half.
Ve ilk yarıyı 3-0 öne tamamlıyoruz.
Well, there's...
Puanlarımızı topluyoruz. Bu puanlarla dediğim gibi maç sonunda tekrar açılımlar yapacağız rakipten.
Oh, good stop. It had to be.
Etkili bir vuruş.
Dybala looking as though he's being given special treatment here.
Çabuk oyuncu değişikliği. Ondan da 600 GP aldık. Güzel. Bu GP'leri biriktirelim.
Treatment he could well do without.
Şimdi yine atağa kalkıyorum.
Look, if they want to shut down the threat.
Dybala, Dybala, Dybala.
Hits one! They've scored!
Offside yok sanırsam. Evet, offside yok. 4 oldu. Arka arkaya gollerimiz. Şimdi Dybala ile çıkıyoruz.
That'll be a throw.
Savunma tacı attı. Dybala'dan Arjen Robben.
Vrani.
Robben'den var Danilo.
A buccaneering run from the defender.
Danilo, Danilo sağdan etkili orta ceza sahasına doğru bir kafa.
Gets up to head it! He scores!
Lewandowski. Lewandowski için çok kolay bir top. Öyle bir top Lewandowski'nin affetmesi neredeyse imkansız ve 5-0 oluyor.
A contest no more. Very, very threatening.
Bir 400 puan daha baskıdan diyor.
William Carvalho.
Şimdi bir baskı yaptım. Pas Dybala, Dybala, Dybala.
Chance! It's there!
Maçın sonucunu tayin ediyoruz.
And again, they pile on the misery.
6-0 gibi net ve farklı bir skorla rakibi yenip puanları topladık.
Comfortable win. Any reflections on what you've seen?
6-0'a rağmen %48 yani PES'te maalesef ki bilgisayar topu çok seviyor. Eline aldığını bırakmıyor. Şimdi 25.000 GP ile top açılımı yapıyorum buradan. Bakalım nereye gittik? İngiltere mi?
Gümüş top. Kaleci güzel. 79. Elimdeki kaleci daha kötüydü. Hiç yoktan iyidir diyelim. Şimdi başka burada yeni gelen diğer ödüllerimizi alalım. Kim geliyor? Yine Münih'ten bir oyuncu. Boateng. Evet, Boateng'i aldık. Savunmamız tamamlandı sayılır. Bir stoper daha bulabilirsem savunmam sağ bek sol bek zaten bulmuştuk. Bir de stoper bulduk. Bir tane daha stopere ihtiyacımız var. Şimdi İtalya'ya gittik. Bir siyah top daha. Çok güzel. Yine Juventus. Bu Juventus'un alıp veremediğini anlamıyorum. Sürekli Juventus'tan 16 numara kim Juventus'ta? Cuadrado. 89'luk sağ bek. Sağ bekim vardı ama neyse bunu sağ açık olarak kullanabilirim. Şimdi burada efsane futbolcularımız var şimdi. Altın efsane. Kim bu? Siyah top. Altın efsane kim? Gascoigne. Gascoigne bayağı eski bir futbolcu. İngiltere'den Gascoigne. Onu da kadromuza kattık. Bayağı kadromuz toparlandı şimdi. Bir efsane oyuncu hakkımız daha var. Onu da açıyorum. Altın dünya efsane için geliyor. Evet, bu altın efsaneymiş. Salas. Şilili futbolcumu açıkçası pek tanıdığımı söyleyemeyeceğim. Önemli değil. Takımımız şu an güçlü olduğu için bize her türlü iyi futbolcu. Bir kez daha İtalya'ya gittik. Bir siyah top daha. Bu kez kim? Hadi. Ya. Git ya. Zaten verdiğin futbolcu niye veriyorsun be adam ya? Geçelim onu da. Tekrar puanları topladık. Bir 100 My Club'lük daha. Nereye gittik? Şimdi Fransa'ya gittik. Hadi buradan iyi bir oyuncu gelsin. Siyah top. Kaleci. Güzel kaleci mi iyi değildi. Kim bu? Görelim bakalım. Rajkovic. Açıkçası bunda çok tanıyorum desem yalan olur. Ama yüksek olması bizim için önemli olan. Şimdi bir top daha açıyoruz buradan. Yine İtalya. Ya yeter artık ya. İtalya'dan gına geldi. Al sana İtalyan olacaksa. Gümüş mü? Geç ya. Geç. Evet. My Club şeylerimizi tamamladı. Şimdi ana lige geçtik tekrar ve ana ligde TFF 1. Lig'de Süper Lig'e çıkma mücadelemizde 3 maç yayınlayacağız. Rakiplerimiz Tuzla Spor, Maraş Spor ve Kocaeli Spor olacak arka arkaya. Bunları da kısa kısa yayınlayacağım tabii ki. Videomuzu çok uzun tutmaması için. İlk rakibimiz Tuzla Spor.
An ideal evening for football.
Evet, rakip Tuzla Spor başlıyor karşılaşmaya.
There is barely a cloud evident.
Şimdi baskın var.
The world and his wife have gone to Great lengths to be here for.
Oradan Rodri neyi faul yapma, bırak faul ya, neyi faul ya.
Whistle's gone, that's foul.
Şimdi araya girmeye çalışıyorum, etkili geliyor. Hadi alalım o topu, tamam güzel. Şimdi ileri doğru Rodri.
Leon were imperious when the two sides last met, and the fans are asking for more of the same.
Rodri'den Grealish. Grealish'ten Ozan. Şimdi Grealish. Rodri.
Rodri.
Rodri'den Havertz. Steven Bergwijn. Bergwijn'dan Havertz'a. Havertz'tan Bergwijn'a.
He's made sure that that won't get through.
Savunma giriyor araya. Şimdi rakip aldı topu Tuzla Spor. Ben Rahma. Ben Rahma topu iyi saklıyor.
That's great strength on the ball.
Ya işte yapma hadi.
Has he picked him out?
Ya git Allah aşkına ya.
Has a hit!
Ya topu aldı mıydı öyle bir sancı verir mi? Adama yapışıyor bildiğin top ya.
He can hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Ya adam topu öyle biraz saklıyor ki ayağından mıknatıs olsa, top da metal olsa bu kadar yapışmaz ya. Sert bir vuruş.
Grealish!
Hemen karşılık veremedim ama olmadı. Beyinsizleş, Grealish. Şimdi yine rakip topu saklıyor. Yine etkili bir atak.
Decent looking ball.
Açısı bozuldu.
Shapes to shoot!
Kaleci kurtardı güzel.
Intercepted, and that will come to nothing.
İlk yarının sonlarına doğru ilerken en azından beraberlik golüyle gitmek istiyorum. Güzel bir pas Mehmet'ten Havertz'a.
Here it comes.
Havertz ceza sahasında.
Gets the better of his man.
Havertz. Havertz'tan Richarlison.
Can he chance?
Richarlison. Richarlison.
Attempt.
Allah kahretmesin seni Richarlison, beyinsiz.
Right, that's the whistle for half-time. And here we are, on we go for half-time.
Ya penaltıdan bile daha basit bir altı pasın içerisinde.
Not the most convincing of displays.
Yani 6 metreden 7 metrelik kaleyi atamadık topu ya.
They can certainly do much better than this. They'll want to keep things simple, build up their confidence and not rush into mistakes.
Şimdi Richarlison. Richarlison'dan Hernandez.
And the game has header!
Hernandez'in orta sahasına doğru Richarlison.
That's a half.
Pek de iyi bir kafa vuruşu gelmedi.
Hernandez.
Dakikalar hızla ilerliyoruz.
And here's Grealish.
1-0 mağlubiyetimiz devam ediyor. Beraberlik golü peşindeyim en azından.
And he has been fouled there.
Faul atışı var. Hadi şuradan etkili bir vuruş yapalım. Hadi.
Leon with a set-piece chance.
Şimdi. Hafif biraz fazla oldu sanki.
And now as good a time as any to pull level.
Evet, çok az. Çok az, çok az fazla oldu.
That was
Şimdi ortalarından Richarlison'a doğru.
Richarlison.
Richarlison kaptırdı. Şimdi rakip için kontra olabilecek bir etkili bir top.
Richarlison really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Girelim araya, girdik, tamam. Rodri. Rodri'den solda Bergwijn, daha solda Grealish.
And it's Grealish.
Grealish'ten Richarlison.
And the counter is on.
Richarlison'dan Mehmet. Mehmet'ten Richarlison.
Richarlison, he's had a shot!
Richarlison savunma girdi araya.
Oh, real danger here.
Baskın var. Atak olmuyor. Uzun bir top. Şimdi Tuzla Spor geliyor.
And help's available out wide.
Tuzla Spor 1-0 üstün. Etkili bir pozisyon.
Could be going for goal!
Hayır. Oo.
Big relief.
Maç tamamen bitecekti zaten, dakika 80 olmuş. Şimdi uzun bir top Mehmet'e doğru.
And it's played forward.
Mehmet sağ kanattan etkili geliyor. Mehmet orta sahasına doğru.
Jensen gets rid without sophistication.
Olmadı. Şimdi Rodri. Rodri'den Bergwijn. Bergwijn'dan Ozan.
Has a shot!
Ozan!
Ah, tüm hatlarımla yükleniyorum.
Another, and that is it.
Ozan da ileride.
The equaliser just wouldn't come.
Ozan Kabak'la etkili pozisyondan yararlanamadık ve maalesef ki 1-0 mağlup oluyoruz.
It is over. They have lost the game. Your reflections then, Jim.
Ve evet, liderliğimizi sürdürüyor. 4 puan öndeydik fakat 1 puan düştü. Bu bizim için yine sıkıntı. Bir sonraki maçımız Kahramanmaraş Spor. Formamızı ayarladık. Ayarlarımızı hallettik ve karşılaşmaya başlıyoruz.
Unfortunately, our weather forecast is somewhat less than promising.
Rakip Kahramanmaraş Spor.
We're told to expect intermittent spells of heavy rain, which might very well impact on the quality of the football later.
Sağda Van Bissaka. Bissaka'dan Mehmet. Mehmet. Sıyrılma çabasındayım.
It'll certainly add a new dimension, recognizable arenas for the beautiful game in the world.
Sıyrıldım derken tam olmadı. Şimdi Bergwijn.
And boy, does it add to the occasion.
Bergwijn'dan Havertz'e doğru. Havertz, Havertz'tan Mehmet. Mehmet sağdan etkili geliyor. Sıyrıldım. Mehmet, Mehmet sağ sahasında.
We have already started here.
Mehmet orta sahasına doğru. Richarlison, Richarlison, Richarlison.
Goes for goal! And he's done it!
Richarlison'dan bu kez affetmiyor Richarlison.
It's hardly a surprise, is it?
Ve 1-0 öne geçiyoruz. Richarlison'da erken bir gol. Şimdi ortalan mücadelesi. Rodri.
Richarlison.
Şimdi yine Richarlison.
Grealish.
Solda Grealish. Grealish etkili geliyor. Grealish, Grealish, Grealish. Grealish'te döndüm.
Lovely bit of skill there.
Şimdi Bergwijn, Bergwijn'dan Richarlison, Richarlison ve Bergwijn.
Richarlison going for goal! Shooting chance! And in it goes!
Richarlison bu kez asist gibi bir şey oldu.
Hot knife through butter!
Vuruş kaleciden dönüyor ve Bergwijn önünde kalan top.
They have done it again!
Oh be.
He was
22. dakikada 2-0'la rahatlıyoruz.
plays it over to the other flank.
Dakikalar hızla ilerlerken 2-0 üstünlüğümüzle geçiliyor. 38. dakika.
And it's played forward.
Uzun top sağ sağıma doğru. İndirdim, top yine rakipte. Aldım o topu. Evet, güzel. Fakat çıkamadık oradan. Şimdi Kahramanmaraş etkili gelme çabasında. Şimdi gidelim araya.
Gets it back.
Tamamdır. Sakin, birleş.
Grealish.
Richarlison.
Richarlison.
Richarlison'dan Mehmet'e doğru yetmiyor top ve ilk yarıyı 2-0 üstünlüğümüzle geçiyor.
And the first 45 minutes are up. Any strong opinions on the first half?
Bu maçta biraz daha hızlı gollerle, erken gollerle biraz daha erken rahatladık.
It's looking pretty straightforward. Rodri.
Şimdi ikinci yarıdayız. Karşılaşmanın ikinci yarısında
Hernandez.
Rodri. Rodri'den sağa doğru Van Bissaka.
Wan-Bissaka.
Bissaka,
Wan-Bissaka goes looking.
Mehmet.
Some good work on the right flank.
Sağda Mehmet.
Now, what's next?
Ya ah, yapma pes şunu ya.
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
Şimdi topu tekrar kazandım.
Well, the crowd aren't happy.
Mehmet.
They wanted a shot and it didn't arrive.
Mehmet'ten Richarlison'a doğru. Richarlison bu sefer kanatta. Richarlison orta savunma. Ve korner. Dakikalar 70'e geldi. Hala 2-0'lık üstünlüğümüzle geçiliyor.
Cleverly. Good challenge.
Şimdi orada topu kazandım.
He just stood firm.
Bir pas rakipte tekrar tekrar kazanıyorum. Bir kez daha rakip.
Ball's loose. Who's getting there?
Yine orada müthiş bir top kapma mücadelesi var.
Gets wrestled off the ball.
Şimdi Rodri'yle kazandım.
Mehmedi.
Mehmet. Sağda Bergwijn. Bergwijn. Bergwijn topu saklıyor. Şimdi Pasalic. Mehmet. Pasalic.
Pasalic.
Pasalic. Pasalic topu sakladım. Güzel. Geriye hiç risk etmiyorum. Ozan. Şimdi sağda Çağlar Söyüncü.
Söyüncü.
Çağlar'dan Van Bissaka.
Wan-Bissaka.
Bissaka'dan Bergwijn. Bergwijn güzel sıyrıldı.
Gets the better of his man.
Bergwijn sıyrıldı. Bergwijn orta sahasına doğru Mehmet. Vur aslanım, olmuyor. Savunma sonuna geliyor. Basım var.
Deulofeu
Olmuyor. O pozisyondan sonuç çıkartamıyoruz. Şimdi bir orta sahadan tekrar çıkıyorum. Şimdi Mehmet, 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 Mehmet.
has a hit! Oh, it looked like 3-0.
Olmadı.
That will be the final act.
Mükemmel bir plase vuruş denedim fakat olmadı.
Solid, if not especially fancy, always in control.
Ve karşılaşmayı 2-0 kazanıyorum. Evet.
They did enough.
Bu maçı da 2-0 kazanarak Süper Lig mücadelemize bir galibiyetle daha devam ediyoruz ve 84-83 Adana Spor peşimi bir türlü bırakmıyor. Şimdiki rakibimiz Kocaeli Spor. Yani Adana Spor yani solu ensemde bildiğin kazanmak zorunda olduğum maçlar. Orada ister istemez biraz strese rahat kazanamıyorum.
Promises rain, but promises way beyond that. What should be a really exemplary tackle.
Şimdi rakibimiz Kocaeli Spor.
Stopped him dead in his tracks.
Solda Güleş. Güleş topu saklamaya çalışıyorum.
Whistle's gone, that's foul.
Araya girdiler. Faul. Şimdi Güleş'ten Rodri.
Rodri.
Rodri'den Havertz. Havertz'tan sağda Mehmet.
Played out to the right.
Mehmet'ten tekrar Havertz'a doğru savunma girdi araya, kazanmaya çalışıyorum.
And he's cut it out. Wickham.
Şimdi Kocaeli Spor çıkma çalışıyor çabasında. Sağda Murphy.
Leon were imperious when the two sides last met, and the fans are asking for more of the same.
Murphy. Bannon. Bannon girdim araya. Olmadı bir türlü. Bak ya. Ya dediğim gibi yani top resmen yapışıyor ayaklarına ya.
Great strength, too strong for his opponent.
Şuradan çıkalım artık. Richarlison.
Richarlison.
Richarlison'dan Mehmet'e doğru Mehmet. Şimdi tekrar Richarlison'a doğru kaptırır gibi oldum.
Richarlison.
Tekrar kazandım. Şimdi Mehmet'ten sağda Havertz.
It's a promising ball.
Havertz. Havertz. Havertz orta sahasına doğru Richarlison.
He just whacks it away.
Savunma vurdu. Şimdi taç atışını kullandım. Havertz'tan Mehmet'e doğru. Mehmet pas ceza sahasına doğru.
Oh, well defended. That had to be done.
Pek etkili bir pas olmuyor. Şimdi top yine bende. Baskın var. Bergwijn. Bergwijn'dan yine içeri doğru olmuyor.
No messing about, just bludgeoned away.
Bir türlü baskı, iyi baskı kurdum. Bu dakikalarda gol bulmam lazım. Dakikalar 27'ye geliyor. Şimdi Havertz. Havertz'tan Richarlison'a doğru. Richarlison, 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 Richarlison.
Richarlison goes for goal! And he's found the net!
Richarlison.
The breakthrough strike!
Forvetimiz bu maçı da boş geçmiyor ve 1-0 öne geçiriyor bizi 29.
Beautifully dispatched. There was no reaching that.
dakikada.
Well, I think two keepers would have had a terms, but this will be his final warning.
Baskımız sonuç veriyor ve 1-0 öne geçiyoruz. Dakikalar 35. Orta ceza sahasına doğru savunma uzaklaştırdı.
He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it for him, Peter.
Yine top rakipte. Şimdi girdim araya Havertz'ta. Havertz'tan Mehmet.
Left
Mehmet önünde bir boşluğu değerlendirdim. Şimdi sola doğru Grealish. Grealish savunma gibi tekrar kazandım topu.
Hoists it forward. Oh, that is asking for trouble.
Grealish. Grealish.
He's left his man.
Grealish. Grealish'in pası. Ah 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 ah.
Can get that clear. We've reached half-time.
Orada vurabilirdim de.
There we are. Off they go for half-time.
Tereddütte kaldım, daha garanti olsun dedim.
The breakthrough did indeed.
Fakat top geçmedi. Şimdi ilk yarıyı 1-0 da olsa tamamlamayı başardık.
And we are already promptly back underway.
Evet, şimdi rakip Kocaeli Spor gelmek istiyor.
Leon carrying a one-goal lead.
Fakat topu uzaklaştırıyorum. Şimdi tekrar Grealish solda.
Grealish.
Richarlison. Önümüzün sahibi Richarlison. Havertz. Havertz'tan Mehmet'e doğru etkili bir pas. Mehmet ceza sahasına girerken ya faul yok mu orada be?
A heavy challenge. No foul, says the referee.
Hayret bir şey ya. İlla ayağına bacağına mı tepmesi lazım ya?
Nothing wrong with that tackle. Ball won cleanly.
Solda Hernandez. Hernandez. İleride Grealish.
Grealish.
Grealish'ten Bergwijn. Bergwijn etkili. Bergwijn. Bergwijn ortası. Ah, savunma girdi araya. Dakikalar 59'a gelirken Bergwijn'la geriye doğru pasım rakibe pas oldu.
Wickham.
Etkili geliyor rakip, şimdi girdim araya.
That's what has to be done now.
Yine rakip kazandı. Şut vurdurmadım.
No question about it. Well, this isn't the time to talk about risk.
Rizespor beraberlik golü için baskısı var.
He's gone for it!
Hayır. İnanılmaz bir pozisyondu.
Battle to win it back. And it's Wickham.
Rizespor bu dakikalarda biraz daha etkili. Beraberlik golü için geliyor şimdi. Fletcher. Fletcher.
Fletcher!
Fletcher. Kalecim güzel kurtarıyor orada.
Your impression so far, Jim?
Dakikalar 69'da gelirken Rodri ile Bergwijn'a.
They're ahead, but they're not playing as if they are.
Bergwijn'dan Havertz. Havertz'tan Richarlison. Richarlison.
Richarlison!
Bu ataktan sonuç gelmiyor.
Grealish.
Bir atak daha tazeliyorum. Şimdi Richarlison. Sağda Mehmet.
Out to the right.
Mehmet. Mehmet ceza sahasına doğru orta. Savunma giriyor oraya.
It's a loose ball.
Şimdi Havertz. Havertz'tan Bergwijn.
Oh, shooting chance!
Bergwijn'in vuruşu olmuyor bir türlü.
It's anyone's ball.
Şimdi Grealish.
So who's he picking out?
Grealish. Geriye doğru Hernandez. Bergwijn.
Has a hit!
Bergwijn. Çok da etkili bir vuruş gelmiyor Bergwijn'la.
Wan-Bissaka floats one over.
Uzun bir top Mehmet'e doğru. Önündeki büyük boşluk var.
He's got options out wide.
Mehmet değerlendiriyor şimdi. Ceza sahasına doğru giderken orta bir vuruş.
Shot a goal!
Richarlison'dan savunma, kaleci ve korner.
Oh, Leon certainly don't need to overcommit now.
Artık dakikalar 89-90'a gelirken uzun bir top.
Their priority lies further back.
Kocaeli Spor etkili gelme çabasında girelim, şu topu alalım artık.
Lovely bit of skill.
Son dakikalarda gol yemeyelim. Evet, topu aldım, uzattım ve evet şimdi rahatladık.
Good challenge. He just stood firm. Tries to get it.
Ve karşılaşmayı 1-0 da olsa kazanıyoruz.
And there goes the final whistle.
Zorlandık aslında, pek zorlanmadık ama 1-0'ın stresiyle.
Leon win it. Your thoughts on today's game then, Jim? Well, a result which...
Çünkü Adana Spor peşimizde. Evet arkadaşlar, liderliğimiz bir puanla da olsa sürdürüyoruz. Bir PES 2021'in de sonuna gelirken biraz daha farklı bir şeyler yaptım bu kez. MyClub ve Analig yaptım ikisini birlikte. MyClub'de yeni bir takım oluşturup ödüllerimizi ve top açılımları yaptım. Analig'de de zaten Süper Lig'e çıkma mücadelemiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, şuradan da bir diğer Süper Lig'deki şeye bakalım. Puan durumuna. Oradan da videomuzu tamamlandıralım. Sonlandıralım. Şuradan sistem veri tabanından evet hemen görelim. Tabloda Galatasaray ve Fenerbahçe çekiyor. Vay, 90-88. Evet arkadaşlar. Bir PES 2021'in daha sonuna geliyoruz. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Beni izlemeye devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Başka bir oyunda, başka bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Desteklerinizi esirgemeyin. Beğeniyorum ve abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın.